Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle çok derin ve anlamlı bir söz üzerine konuşmak istiyorum. Bu söz büyük mutasavvıf ve düşünür Mevlana'ya ait. Dediler ki, gözden ırak olan, gönülden de ırak olur. Dedim ki, gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Bu söz aslında sevgi, sadakat ve içten bağlılık hakkında bize çok şey anlatıyor. Hayatta çoğu zaman sevdiklerimizden uzakta kalabiliyoruz. Kimi zaman mesafeler, kimi zaman hayatın getirdiği koşullar bizi sevdiklerimizden ayırıyor. Ama gerçekten sevdiğimiz, gönlümüzde yer eden bir insan, uzaklarda da olsa hep bizimle değil midir? Düşünsenize, sevdiklerimizi her zaman gözümüzle göremeyiz, dokunamayız. Ama onları kalbimizde taşırız. Bir dost, bir sevgili, bir aile üyesi. Gözden uzak olsa da kalbimizde onların yeri hep aynıdır. Çünkü gerçek sevgi mesafelerle sınırlanamaz. Sevginin sınırları fiziksel uzaklıktan çok daha geniştir. Peki neden gözden ırak olan, gönülden de ırak olur denmiş? Bu söz aslında günlük hayatta sıkça karşılaştığımız bir duruma işaret ediyor. Görmediğimiz, uzak kaldığımız kişilerle zamanla bağlarımız zayıflayabilir. İnsan unutur, alışır, başka şeylerle meşgul olur. Ancak burada Mevlana'nın bize hatırlatmak istediği önemli bir fark var. Gerçekten kalbe giren bir insan asla unutulmaz. Mesafeler, zaman, engeller. Bunlar sevginin gücünü azaltamaz. Sevgi ve bağlılık sadece fiziksel varlıkla değil, ruhsal bir bağla kurulur. Bu yüzden gönle giren bir insan uzakta olsa da hep bizimledir. Bazen bir şarkı duyduğumuzda, bir koku aldığımızda ya da bir hatıra aklımıza geldiğinde o kişiyi anımsarız. O kişi o an yanımızda olmasa bile ruhumuzda ve kalbimizde var olmaya devam eder. Bu sözdeki derin anlam aslında hepimize bir hatırlatma niteliğinde. Sevdiklerimizi kaybetmekten korkmayalım. Eğer birini gerçekten seviyorsak ve o kişi gönlümüze girmişse hiçbir mesafe onu bizden koparamaz. Kalpten kalbe giden bir yol vardır ve bu yol asla kapanmaz. Son olarak Mevlana'nın bu sözünü bir yaşam rehberi olarak görebiliriz. Sevdiklerinize uzakta bile olsalar değer verin. Onları unutmadığınızı hissettirin. Çünkü gerçek sevgi mesafelerin ötesindedir. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur mu? Hayır, gönüle giren gözden uzak olsa da hep bizimledir. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu içeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Satranç, zihinden kalbe yolculuk. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda çok özel bir konuya değineceğiz. Satranç oyununun kişisel ve sosyal hayatımıza etkileri. Evet, yanlış duymadınız. Satranç sadece bir zeka oyunu değil, aynı zamanda bizi biz yapan değerleri keşfetmemize yardımcı olan bir araç. Öncelikle satranç bireysel düşünce yapımızı güçlendirir. Her hamle öngörü ve strateji gerektirir. Bu sadece oyun sırasında değil, günlük hayatımızda karşılaştığımız problemleri çözerken de bize yardımcı olur. Yani satranç oynayarak problem çözme yeteneğimizi geliştiririz. İkincil olarak satranç sabır ve disiplin gibi değerleri öğretir. Her hamle öncesi düşünmek, en iyi seçeneği değerlendirmek, uzun vadeli planlar yapmak. Bu süreçler hayatımızın diğer alanlarında da bizi daha sabırlı ve disiplinli hale getirir. Sosyal açıdan satranç, insanlar arası ilişkilerde köprüler kurar. Farklı kültürlerden, yaş gruplarından insanlarla oturup saatlerce oyun oynayabiliriz. Bu, sosyal çevremizi genişletmenin yanı sıra empati yeteneğimizi de artırır. Rakibimizin yerine kendimizi koyarak onların nasıl düşündüğünü anlamaya çalışırız. Son olarak satranç, stresi azaltmada büyük bir rol oynar. Zihni meşgul ederek günlük hayatın stresinden uzaklaştırır ve bizi anın içine çeker. Bu da genel sağlığımız üzerinde olumlu etkiler yaratır. Evet, sevgili dostlar, görüldüğü üzere satranç, zihin açıcı ve eğlendirici olmanın ötesinde, kişisel ve sosyal gelişimimiz için de pek çok katkı sağlar. Siz de düzenli olarak satranç oynayarak bu faydaları kendinizde gözlemleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.